Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'ya aşık oldu. Yaman Nana'dan uzak kalamıyor. Yaman Nana'nın su tabancasını almasına engel olduğunda Nana Yaman'dan korktu. Sonra da Nana Yaman'ın davranışlarına bir anlam veremedi. Biz söyleyelim Nana, Yaman sana aşık oldu, kendini durduramıyor. Veli amca Yaman'a ne demişti? Yamancım tik tak tik tak saat çalışıyor demişti. Yaman artık saatini durduramıyor. Bizim Yaman alev aldı, söndürmesi galiba şeytan Aynur'a nasip olacak. Yaman ve Nana'yı yan yana gören Aynur kıskançlıktan kuduracak ve harekete geçecek. Aynur yakında Yaman'a her şeyi anlatmak isteyecek. Aynur'u gördüğüm ilk günden beri Aynur'u hiç sevmedim. Cenger Aynur'u konaktan göndermeli. Nana Aynur'dan önce Yaman ile konuşmalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana artık Yaman'dan kaçmaya başlayacak. Nana Yaman'ın davranışlarını sorgulayacak. Sonra da Nana Yaman'a sarıldığını ve konakta kalması için yaptıklarını hatırlayacak. Nana yavaş yavaş Yaman'ın davranışlarının nedeninin kendisi olduğunu anlayacak. Umarım Nana Yaman'a bir açıklama yapmaya kalkışmaz. Çünkü Yaman utanır ve Nana'ya kesin çok kızar. Ama Nana ve Yaman değişmeye başlayacak. İdris'in yaptıklarını Nana'nın Yaman'a söylemesini ve Yaman'ın artık mutlu olmasını çok isterim. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.